Merhaba arkadaşlar, Kazekage ile Archeage Rehberi'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet. Ee, güzel bir karşılama olduğunu düşünüyorum. Nasıl? Havalı değil mi? Kesinlikle. Ee, bu korsan kostümü arkadaşlar. Elimdeki de e, hastada taşla kasılan bir bow. Ee, oyun biraz kasıyor. Uzun zamandır video çekmiyordum. Zaten levelimden de anlamış olabilirsiniz. Anlamış olmanız lazım. Ee, üzerimdeki korsan kıyafeti, bunu anlatacağım daha sonra nereden bulacağınızı. Şimdilik şu elbisemi giyeyim. Bu ayrıca benim kendi zırhımın üzerinde bastığım korsan elbisesi. Yani sürekli böyle gözüküyorum. Çok havalı ya. Kesinlikle. Neyse. Ee, bu bölümün başlığından da anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar, Trade run'lar. Evet, konumuz tamamen bu. Şimdi Archeage Avrupa sürümünde nasıl trade run yapıyoruz? Öncelikle bu konuda hiçbir fikriniz yoksa arkadaşlar ee, şunu yapmalısınız. Hiçbir fikriniz yok diyelim. Trade nasıl yapılıyor? Yani e, ticaret nasıl yapılıyor? Para nasıl kazanılıyor diyorsanız e, bu kısmı iyi dinlemeniz gerekiyor. Şimdi Archeage'de para kazanmak için arkadaşlar yapabileceğiniz, yani trade ile, yani daha doğrusu bir şeyler satarak para kazanabileceğiniz tek yol kıta içi ticaretle olur arkadaşlar. Peki kıta içi ticaret her yerden her yere olur mu diyeceksiniz bana. Evet, her yerden her yere olur. Yani kıta içi ticaret nedir? Ee, şöyle göstereyim. Bakın burası Nuia, burası bir kıta ve Haranya farklı bir kıta. Eğer siz Nuia'dan Haranya'ya götürürseniz Gilda dediğimiz oyun içi e, iyi şeyleri alabileceğiniz bir e, token türü bir şey var. Token değil de Gilda Star deniyor. E, Gilda alırsınız veya işte craft için e, işte charcoal, e, kömür, yani ondan sonra tuz gibi, işte deniz, işte kaya tuzu gibi böyle materyaller alabilirsiniz. Bunlar da alkemi için gerekli. Ve bir sürü bayağı farklı şeyler için gerekli. Ee, yani siz kendi ırkınızdan, kendi kıtanızdan karşıya götürürseniz Gilda Star ve Stabilizer diye bir şey alıyorsunuz. Te, tam adını hatırlamıyorum. Yanlış söylemiş de olabilirim. Çünkü adını okumamıştım. Alıyorsunuz. Eğer kıta içinde ticaret yaparsanız, herhangi bir haritaya götürürseniz hiç fark etmez. Gold alıyorsunuz. Yani gold kasmak için kıta içi ticaret yapacağız. Peki. Ee, bunları öğrendikten sonra kıta içi ticaret yapmak için neler gerekli? Arkadaşlar, kıta içi ticaret yapmak için öncelikle malzemeleriniz gerekli. Bakın burada sizin için sıraladım. Çantam biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın. Ee, bir tane Quality Certificate, işte Bay Leaf, e, Ground Spice. Bunlar e, hangi haritadan ticaret yapacağınıza göre değişir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bunlar da hazır. Ama gel e, nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nerede yapacaksınız? Evet, bu konuya gelelim.
Şimdi arkadaşlar, ticaret yapabilmek için yani mal paketlemeniz gerekiyor. Bunları bu şekilde bir yere götürüp satamazsınız. E, mal paketleyeceksiniz. Bunları yani mesela bir kırk tane bay leaf ile elli tane ground spice'ı birleştirip bunu bir paket haline getiriyorsunuz. Bir mal haline getiriyorsunuz. Yani örnek veriyorum, soslanmış mesela tavuk e, için söylüyorum. Soslanmış tavuk yapıyorsunuz. İşte bir yerden bir yere götürüyorsunuz. Onu orada satıyorsunuz gibisinden. Pekala, paketleme yerlerini nasıl bulabiliriz? Her haritada paketleme yeri var arkadaşlar. Ee, her haritada Sandip'te yoktu sanırım. Ha, Sandip'te de var, pardon pardon. Evet, Sandip'te de var. Her haritada genelde iki yerde olur. Şimdi arkadaşlar ben e, Cinderstone Moor'dan yapacağım. Paketleme yerlerini öğrenmek için arkadaşlar, yani nerede olduklarını görebilmek için haritadan e, burada mı diye bir bakayım. E, hayır, burada değil. Infrastructure mı ne artık? Infuse, Infrastructure mı ne? Bakın e, Specialty Workbench diyor. Yanlış okumuş olabilirim, kusura bakmayın. Specialty Workbench diyor. Şimdi şuna şöyle tıklayıp açarsanız bakın e, haritanın üzerinde bir şeyler yanıp sönüyor. Yani bu şekilde bulabilirsiniz. <laughs> Ben hep bu şekilde buluyorum. Yani üzerine gelip işte Special Workbench'i bulana kadar zaman geçiyor. Şöyle haritayı büyütüyorum. Şöyle tıklayıp açıyorum. Bakıyorum nerede değişme oluyorsa oraya doğru gidiyorum. Her neyse. Bulduk. Special Workbench. Her haritada var arkadaşlar bu arada. Bakın burada da var. Mesela şurada da deneyelim aynı şeyi. Bakın. Bakın şurada e, şey yapıyor. Burada da var. Yani neredeyse her haritada e, bu workbench'ler var. Peki bu workbench'ler ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu workbench'ler mal paketlemeye yarıyor demiştik zaten. Ama her haritanın mal paketleme e, türü farklıdır. Yani örnek veriyorum. Biz buradan e, limon ve işte çiçek paketleyebiliyoruz. Yani bunun ikisini birleştirip bir paket yapıyoruz. Veya işte bay leaf veya işte e, ground spice birleştirip bir paket yapabiliyoruz. Peki size bildiğim birkaç tanesini anlatayım. Ee, Solzreed Peninsula burası, e, şurası işte benim tarlam da var burada, görüyorsunuz. E, bu Solzreed Peninsula'da arkadaşlar tavuk eti ve tavuk veya hindi eti fark etmiyor. Tavuk yumurtası ve üzüm paketleyebiliyorsunuz arkadaşlar şurada. Ve ayrıca e, şurada. Şurada da var. Böyle iki tane farklı koymuşlar. Burası denize yakın olduğu için. Tavuk yumurtası ve e, şey paketleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne onun adı? Üzüm. Peki üzüm, bunları paketlemek için arkadaşlar gerekli materyaller var. E, bunları nasıl öğrenebilirsiniz? Örnek veriyorum. O'ya basıyoruz arkadaşlar. Siz e, her haritaya gidip tek tek bak bakamazsınız. Yani örnek veriyorum, ben Lilihut'tan mal, mal paketleyeceğim. Ta onun yanına gidip oradan ne paketleyeceğime bakmak istemeyebilirim. Bunun için O'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Commerce'ye giriyorsunuz. Commerce'ye. Nuian Sp-, e, Specialist, işte herhalde öyle bir şeydir. E, burası Nuian. Zaten kendi ırkımız olduğu için kendi ırkımız, ayrıca karşı ırkınkini de görebiliyorsunuz. Nuian Specialist'e giriyorsunuz. Burada zaten e, E, maplerin adları yazıyor. Örnek veriyorum. Bakın e, Solid Breast Meat. otuz tane tavuk yumurtası, e, otuz tane, e, elli tane trimmed meat. Bunlar yan e, materyaller arkadaşlar. Trimmed meat. Yani her mal paketlemede böyle şeyler var. Mesela bakın e, Gwenoid Forest diye bir map var. Orada da işte e, Goose tüyüyle Orchard, Orchard Pure diye bir malla paketliyormuşuz. Bunları nasıl e, üretebileceklerinizi anlatacağım. E, mesela Lilyhood'da az önceki örnek verdiğim yerde işte yirmi tane sütle gene Ground Spice'la bir mal yapabiliyormuşsunuz. E, aynı şekilde Lilyhood'da işte Olive'le e, Dried Flowers paketlediğinizde oluyor. Deerstone'da gene aynı. İşte Goat Wool ve Ground Grain. Yani bu şekilde buradan her haritadaki şeyleri görebilirsiniz. Eğer üzerinizde sahip, yani materyal, materyallere sahipseniz yanında bendeki gördüğünüz gibi iki tane veya bir tane yazar. İşte Halikon'da, ondan sonra Halikon'da daha doğrusu, Hellswamp'ta, Sandip'te, yani e, buradan her şeyi görebilirsiniz. Peki nereden görmüştük, tekrar bakalım. Commerce'ye giriyoruz. Buradaki mallar var gördüğünüz gibi. Oradan Nuyen Spice'a giriyorsunuz. Tamam. E, Haranya'dan ne paketleyebileceğinizi de görebilirsiniz. Hangi haritadan hangisini paketleyebileceğinizi de görebilirsiniz. Ki e, Guild Star ticareti yapmak istiyorsanız bunu kullanmanız gerekiyor. Evet, e, uzun bir anlatış oldu bu kısım. E, biraz uzun oldu ama ihtiyacımız vardı gerçekten. Şimdi geçelim. Hadi tavuk bul, yani ta, yumurta buluruz. Tavuğu ekeriz, toplarız kage diyorsunuz. Tamam. Yumurtayı buldunuz veya A H'den çektiniz. Peki Trimmed Meat'i nereden bulabiliriz? Bunlar dediğim gibi arkadaşlar yan materyaller. Üzerinde yazıyor zaten. Ee, bakın okuyorum. Meat such as chicken and beef trimmed with a blue salt knife. Ne diyor? Diyor ki tavuk eti ve normal e, inek, işte buffalo, inek bilmem ne eti, bu ineğin eti yok tabi de işte koyun eti falan gibi beef türü, yani beef bildiğiniz et ya. Tavuk eti ve beef'ten e, blue salt knife ile trimmed meat oluşturabilirsiniz. Peki blue salt knife ne demek? Bildiğiniz mavi bıçak işte ya. Blue salt e, mavi tuz bıçağı mı ne, öyle bir şey işte Türkçesi.
저런 거 잔뜩 있어요.
E, General Merchant'tan bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Blue Salt Knife, işte knife, knife artık okuyamıyorsanız. E, elli copper. Evet, copper'dır büyük ihtimalle bu. Copper, silver, copper. Copper'dır evet. elli copper. Yani bir gümüş, yarım gümüş. <laughs> Öyle denilebilir. Bundan alıyorsunuz arkadaşlar bir tane. Bu arada üzerinde de yazıyor. Ee, nasıl yazıyor? Mesela şu an elimde olmadığı için şuradan göstereyim size. Mesela A H'ye gidelim.
Bakın beef yazalım şuraya. Evet, beef'in üzerine geliyorum. Diyor ki beş labor harcayıp yüz tane trimmed meat çıkartabilirsin bundan diyor. Yani ama aşağıda requirements diyor. Yani işte istenenler kısmı. Tam okuyamadım, kusura bakmayın. Requirements mi ne artık bilmiyorum. Ee, on tanesini on tanesini siz e, bıçakla dildiğiniz zaman yüz tane elde edebiliyormuşsunuz. Bu gerçekten güzel. Ee, iyi. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Yani benim elimde on tane beef olsaydı, hatta şöyle yapabilirim. Şunun için sunflower, hatta onu da anlatmayayım. Yani tavuk etinden de bu şekilde altında yazıyor arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir ya bunu. Bakın. Diyor ki beş labor harcayıp eğer bunu parçalarsanız otuz sekiz tane trimmed meat gerekir diyor. Ama diyor on tane tavuk etinden. Yani on tavuk etinden otuz sekiz tane trimmed meat gerekiyor. Anlatabilmişimdir umarım. Ee, aynı şekilde beef için de geçerli. Peki. Ben şimdi Cinderstone'dan yapacağım. Bakalım benim ne ihtiyacım var. Hepsini buradan görebilirsiniz. Mesela Orchard Pure diyor. Or- Orchard Pure diyor. Altında da fruit such as grape and apples. Yani siz üzüm ve elma bulmanız lazım ki Orchard Pure elde edebilirsiniz. Peki ne kadar çıkıyor diye aklınızda soru varsa buraya işte apple yazarsınız. Bakalım. Evet, on tanesinden on dört tane Jar of Orchard Pure çıkıyormuş. Yani or, Jar of dediği işte e, e, şey anlatamadım. E, şişenin içindekine jar deniyor işte. Yani pure haline jar deniyor. Yani o kafanıza karıştırmasın. Yani aradığımız şey o aslında. Ee, mesela Ground Spice. Mesela Iris ve Mint'ten çıkıyormuş ama illa şimdi şöyle sadece bu ikisinden çıkmıyor arkadaşlar. Nasıl çıkıyor? Örnek veriyorum. Benim ihtiyacım olan Ground Spice e, Raw Goods'un içindeki Spice'dan çıkıyor arkadaşlar. Sonundan da dikkat ederseniz zaten anlayabilirsiniz. Bakın. Spice diyor değil mi? O zaman biz buradan Spice'a giriyoruz. Buradan e, aha, tam da videodayken sağ olsun. Evet. Yani kendisi tank olduğu için arkadaşın
Out of view.
sağ olsun.
Target is facing the wrong direction.
Tank ya delikanlılık yapıyor.
Evet, böyle dingiller de olabiliyor. Ee, neyse. Yani hayatımda bu kadar ezik tank görmedim. Normalde beni teklemesi lazımdı ama kesemedi salak. Evet, e, bir atraksiyon yaşadık. Kusura bakmayın. E, ne diyorduk? Ha, Auction House'a bakıyorduk. Ne demiştim? Aradığınız şeyin sonunda zaten e, bu Raw Goods'ta bulabilirsiniz. Spice demiştik. Buradan Crafting'e giriyorum. Raw Goods'a giriyorum. Spice'a tekrar geri geldim. Şimdi bakın buradaki her e, ürünü, yani arkadaş bunlar Allah Allah, sağ olsunlar bir iş yaptırmadılar. Normalde burası genelde boş olur. Yani aradığınız şeylerin sonunu arkadaşlar e, Raw Goods'taki yerinden bulursanız e, çok rahat elde edebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, Trimmed Meat diyor. E, Raw Goods'taki meat kategorisine giderseniz bulursunuz. Pure diyor. Pure'u bulamazsınız. E, Pure'u da arkadaşlar meyve türü şeylerden çıkartabiliyorsunuz. Yani fruit kategorisine giderseniz bulursunuz. Spice'a zaten söylemiştik. İşte grain dediği de e, tahıl ürünü arkadaşlar. Tahıl ürünü de onun kategorisini hatırlamıyorum şu an. E, oraya giderseniz onu da çok rahat bir şekilde bulursunuz arkadaşlar. E, produce bunları bilmiyorum açıkçası. Patates e, meyve türüymüş. Patates, carrot, işte havuç gibi şeylerden bulabiliyorsunuz. Her neyse, bunları umarım anlamışsınızdır. E, biraz e, yani bu konuda bakarak anlayabilirsiniz. Şimdi ben o dingilin bir aklını alayım. Sonra bilemiyorum yani. Aa, buydu değil mi? Evet, burada çok kişiler.
Target is facing the wrong direction.
Yani sağ olsunlar tek kişi de gezmiyorlar. Ya bu gerizekalı sürekli burada zaten. Seymour. Bir de videodayken zaten kasıyor. Neyse. Onlarla uğraşmayayım. Hayır şimdi e, oradan ticareti çekip götürecektim. Şimdi bunlar olduğu sürece onu da yapamayacağım. Sorun olacak. Bu arada e, kendim şey kasıyorum. Stone Arrow, yani defans ağacı kasıyorum. yirmi yedi level. Ve onda henüz hiçbir skill, skill açık değil. O yüzden pek de efektif oynayamıyorum şu an yani. Eğer o salaklar buradaysa. Yani şu şey ağacı, illüzyon ağacı çok illet bir şey. Cidden. Evet, buradaki herkesi kesmişler.
Yani aslında ben böyle e, şey P K videoları falan da çekeceğim de bilgisayar cidden çok kasıyor. Yani iki kişi de bile ben önümü göremedim çok rahat. Ve ayrıca yani bu illüzyon ağacı olan adamı kesmek için de çok ciddi e, oyun oynamak gerekiyor. Öyle kolay bir şekilde kesilmiyor pezevenkler. Evet, kızdırdılar beni. Her neyse, e, dediğim gibi arkadaşlar, e, bu şekilde buradan bulabilirsiniz. Yani Marianopol'a bakalım mesela neymiş. E, Dried Flowers diyor. Flowers klasik, yani adı üzerinde Flowers. Gelip buradan Flowers kategorisine giriyorsunuz arkadaşlar. Yani ben anlamıyorum. Savaş yokken adam kesip neyin kafasını yaşıyorlar cidden anlamıyorum. Rawgoods'tan e, Flower gördüğün gibi giriyorsunuz buraya. Buradan alacağınız herhangi bir ürünü e, altındaki recruitment, yani gerekli, gereklilikleri yerine getirerek e, Dried Flower çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yani her kategorideki, yani aradığınız kategorideki ürünleri alıp hepsinden çıkartabilirsiniz. Yani illa altında üzüm, elma yazıyor diye üzüm ve elmadan değil veya işte tavuk ve beef yazıyor diye sadece tavuk ve işte büyük hayvan etinden <laughs> çıkartıyor değilsiniz. Kimse yok gibi gözüküyor ama neyse, şu an çok riske girmeyeceğim. Çünkü evet, yani belli olmaz ne olacağı. Yani bilemiyorum. Yani çok da uzun olsun istemiyorum videolar ama e, gittilerse yapmaya çalışacağım da şimdi bir de yani videoda olmasam kendim şu an çıkmıştım yola da adamlar gelirse ve yani bilgisayar kasacağı için haliyle sorun olacak cidden. Neyse, zaten şu an bayağı kasıyor. <clears throat> Ne olur ne olmaz. Bilemiyorum yani. Hayır, tam yaparız. Adamlar neyse ya, ya herro ya merro yola diyorum. Evet, şöyle ben etrafa bakayım.
Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Evet, şimdilik bir şey yok gibi. Önümüze biri çıkarsa artık kısmet. Evet, ee, çok hızlı bir şekilde malı paketledim. Kusura bakmayın, bunu gösteremedim. Ki yaptığınız bir şey yok. E, mal paketlemek için arkadaşlar altmış labor point veriyorsunuz. E, malı teslim etmek için de altmış labor point. Yani toplamda bir ticaret yapmak için yüz yirmi labor harcıyorsunuz. E, bu arada Cinderstone'dan e, Solzreed Peninsula'ya götürdüğünüz zaman altı buçuk gold para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onu zaten birazdan göreceğiz hepimiz. Neyse, şimdilik pek bir tehlike yok gibi. Eşeği çıkartıp devam edelim. De evet. Umarım bilgisayar oyun kapanmaz. Evet, bir kastı. Sebebini anlamadım. Yani bu tür sorunlar gerçekten sıkıntı. Şimdi videodayken bir de olması. Evet. <clears throat> Yani yoldayken konuşacak pek bir şey bulamıyorum açıkçası. Şimdilik biz yolumuza devam edelim. Buradan atlarım da neyse. Şuradan atlayalım bari. Ee, yani eğer ticaret, e, ticaret diyorum, speedbotunuz varsa bu işlemi çok daha hızlı yapabiliyorsunuz. Benim var zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkartalım. Yani Cinderstone ve Solzreed Peninsula arası çok e, kısa bir mesafe ve altı buçuk gold veriyor. Yani en azından ben bu şekilde yapıyorum. İşte ama şu bay leaf'ler çok pahalı arkadaşlar. E, üretmeniz gerekiyor. İşte ben de günde bir doksan tane falan üretebiliyorum. Yani küçük tarlam var. Küçük tarlada. Büyük tarlayı aile için kullanıyorlar. Bir doksan tane falan üretiyorum. beş kere toplayıp. dört saatte bir toplanıyor bu arada. O şekilde e, günde bir, işte bir eğer çok da para ihtiyacım varsa A H'den işte Auction House'dan biraz da kendim alıp üç dört kere ticaret yapıyorum yani günlük. Bu şekilde. E, genel olarak ticaret bu şekildeydi arkadaşlar. Yani birçok arkadaş e, bu konuda çok istekte bulundu. Gerek e, yani YouTube mesajları çok fazla geliyor. Yani herhangi bir Facebook adresi veya Twitter falan kullanmadığım için YouTube'da cidden bayağı mesaj birikiyor ve geri dönemiyorum ama uzun işte aklıma geldikçe veya işte nasip artık bilmiyorum yani. Aklıma geldikçe videoyu çekmeye çalışıyorum. Yani sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yorum olarak gelmiyor ama mesaj olarak çok e, soru geliyor.
Olsun. Yani kimse olabilir yani bazı arkadaşlar yorumları gözüksün istemiyorlar. Olabilir. Evet. E, on dokuz yirmi yirmi beş dakika civarı olmuştur. Ya da yirmi iki yirmi üç dakika civarı olmuştur büyük ihtimalle. Umarım bir sıkıntı çıkmamıştır videoda da. Ee, aklıma gelen her şeyi anlatabildim. Mesela bakın burada Medicinal Powder diyor. Yani eğer Medicinal Powder'ın sonundan powder yazıyor. Nasıl bulacağız diye düşünüyorsanız arkadaşlar. Yani altında dediğim gibi yazıyor. Mushroom ve işte ginseng'den üretiliyormuş. Yani medicinal powder'lar. Mushroom'un işte şeyini bulduğunuz zaman, kategorisini bulduğunuz zaman oradaki herhangi bir daha ucuz bir şeyden de üretebilirsiniz. Yani illa mushroom diye mushroom üretmeniz gerekmiyor. Ki birçok arkadaş böyle sanıp daha fazla para ödüyorlar. Ee, uyanık arkadaş çok yani. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa bir mesafede, yani yaklaşık bir dakika bile sürmemiştir belki şuradan şuraya gelmemiz. Şuradan e, şuraya gelmemiz. Ve e, altı gold para, altı buçuk gold para kazanacağım. Göstereceğim zaten size. Ticaret yaptığınızda arkadaşlar yirmi iki saat sonra ticaretiniz teslim edilir. Yani e, işte siz malı buraya bırakıyorsunuz. Bıraktığınız kişi malı satıyor, size parayı gönderiyor gibi düşünebilirsiniz.
소문으로만 듣던 분을 뵀다니.
E, evet, yüklensin de ondan sonra göstereyim. Bu limana geldiğinizde arkadaşlar, <laughs> burada savaş gemilerini açmışlar iki tane. Çok güzel olmuş ya. E, limana geldiğiniz zaman bakın Gold Trader yazıyor. Bu Gold Trader'a gelip F'ye basıyorsunuz. altı buçuk gold'a yakın para kazanıyorsunuz. Bu şekilde ve ciddi miktarda bir gold, e, şey X kazanıyorsunuz. Evet, burada <laughs> korsanlık yapıyorlar sanırım. Evet, büyük ihtimalle korsanlık yapıyorlardır. E, ticaret genel haliyle bu şekildeydi arkadaşlar. E, aklımda kalma, yani bilmiyorum, yani aklımda olan her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Eğer anlatmadığım bir şey varsa unutmuşumdur ki aklıma gelmiyor şu an. E, herhangi bir sıkıntı olmadan götürdük. Gerçekten o mesafe çok kısa. E, nereden nereye götürebileceğinizi arkadaşlar en çok yapılan Peninsula'dan, yani şuradan bakın şu işaretlediğim yerden. Buradan paketleyip e, Marianopol'a götürüyorsunuz arkadaşlar. Burası da beş buçuk gold veriyor. Yani şuradan şuraya götürüyorsunuz. Gene bir iki üç dakika falan sürüyor speedboat'la. Veya Solzrit'ten Divstone'a, yani şuradan şuraya götürüyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın şu mesafe, şu iki mesafe arasında götürüyorsunuz, dört buçuk gold veriyor. Bu da karlı ama yani harcadığınız labora değmiyor. Gene siz bilirsiniz. Yani güvenli olması açısından bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Solzrit'ten Cinderstone'a getirdiğinizde de altı buçuk gold veriyor ama daha uzun bir yol var. Yani siz şuradan karaya çıkıyorsunuz. Malı ta buraya teslim ediyorsunuz. Taş oraya. Yani bayağı uzun bir yol var. O arada kesilebilirsiniz. Dikkat edin.
Evet, bilgisayar kastı. Neyse, e, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ne, bu ha şeyi anlatacaktım. Neyse, onu daha sonra anlatırım ya. E, şu kostüm mevzusunu. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu video size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Trade Run dediğimiz olay kısaca bu şekildeydi. Ben size ticaret dedim. E, sonuçta Türkçe'de söylemek lazım. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.